Herkese merhaba. Yine gündemdeki bir haberle karşınızdayım. Habere başlamadan önce kanalıma destek amaçlı lütfen abone olun. Küçük kız ölümle pençeleşirken şarkıcı Ayça Tekindor'un paylaşımı çileden çıkardı. Hepimiz ölelim, hayvanlar yaşasın. Gaziantep'te 4 yaşındaki kız çocuğu iki pitbull cinsi köpeğin saldırısı sonrası hastanede yaşam mücadelesi verirken sosyal medyada ortalık karıştı. Şarkıcı Ayça Tekindor'un olaydan sonra "Bak bir daha söylüyorum, hepimiz ölelim, hayvanlar yaşasın" paylaşımı tepki topluyor. Gaziantep'te iki pitbull cinsi köpeğin saldırısına uğrayan 4 yaşındaki kız çocuğu ağır yaralanmıştı. Konunun sosyal medyada gündeme gelmesinden sonra hayvanseverler ve olaya tepki gösterenler karşı karşıya geldi. Şarkıcı Ayça Tekindor'un paylaşımı ise birçok kişiyi çileden çıkardı. 2004 yılında Yıkılıyor şarkısıyla ün kazanan Ayça Tekindor, vahim olay sonrası Twitter hesabından "Bak bir daha söylüyorum, hepimiz ölelim, hayvanlar yaşasın. Önüme şu köpek saldırıları, yok pitbull vahşiymiş bilmem ne salak salak haberleri düşürenler, beğenenler, etkileşimde bulunanlar dahil herkese engelleyeceğim. Fenalık bastı. Buna ama çocuk diye yorum yapanları da tarzında bir paylaşım yaptı. Köpeklerin saldırısına uğrayan küçük kızın hayati tehlikesinin bulunduğunu hatırlatan kullanıcılar Tekindor'a tepki gösterdi. Tekindor gelen tepkiler üzerine cinsi gündeme gelmemesi için öyle yazdım, bir de ekstra trollerle uğraşmayayım diye yazarak kendini savundu. Peki siz bu haber hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yorumlar kısmından bizimle paylaşın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.